Aynı adres bu.
Aa Eylül sen hala telefonun başında mısın?
Zeynep abla kızma, çok önemli bir şey buldum. Bak, Kıvanç Bey'in attığı adrese bak. Bir de Gönül Hanım'ın adresine bak. Kocasının bıçaklandığı yer. Yazdığı yani aynı ev işte bunlar.
Emin misin Eylül?
Eminim aynı ev.
Bir insan niye bu evi satın alır ki?
Ya vallahi daha da kötüsü bu evi alan her şeyi yapar bence.
Ne göndereceğim ya? Yok yok. Sen şimdi bunu da görmezden gelirsin. Babasının kızı.
Kıvanç.
Canım.
Şu an o kadar huzurluyum ki. Daha sık gelelim buraya, olur mu?
Olur. Hatta ne diyorum biliyor musun? Bizim bu ufaklık doğunca buraya yerleşelim. Ne dersin? Şöyle bahçeye bir oyun parkı. Üst kata da bir tane bebek odası. Belki de iki tane bebek odası. Ha? <laughs> Hadi ya, bu ne?
En güzel anda.
Yani
Münasebetsiz biri.
gerçekten bence de münasebetsiz biri olmalı.
Kimmiş?
Ama bilmiyorum ya. Birisi mesaj atmış ama numara da kayıtlı değil. Ne?
Annem de o.
Feride iyi misin?
Annem de ama kim atmış onu?
Tamam bak ne olursun sen bir sakin ol.
Ölmüştü ama annem de.
Bilmiyorum Feride, sen bir sakin olur musun? Bak çocuğumuzu düşün ne olur.
Kıvanç kim atmış mesajı bir bak.
Tamam bakacağım, bakıyorum zaten de yani numara kayıtlı değil işte.
Ver.
Sakin olur musun lütfen, çocuğumuzu düşün Feride.
Abim.
Nasıl yani? Halil mi?
Ha, abim atmış.
Niye böyle bir şey yapsın ki?
Kim bu?
Ne bileyim Feride kim? Allah.
Tam dur, dikkatli ol.
Tamam sen sakin ol. Üzme kendini. Tamam sakin ol.
Geliyorum ben de.
İyi tamam gel beraber bakalım gel.
Misafir kabul ediyor musunuz?